yirmi birinci yüzyılda bireylerin veya anne ve babalar için çocuklarının gerçekte kendi kabiliyetlerine, bilgi alanlarına ve ilgi alanlarına göre meslek seçimlerini bilmek en önemli konu oldu. Stratejik yetenek yönetimi yirmi birinci yüzyılda bireyin nasıl bir yol haritası izleyerek hayatına devam edeceğini gösteren en önemli unsurlardan bir tanesi. Bize gerçekte yol haritasını verirken kendi ilgi alanlarımızı, bilgi ve becerimize göre mesleklerimizin nelerin olduğunu gösteriyor ve aynı zamanda memnuniyet oranımızı arttırıyor. Bireyin veya anne babaysanız çocuklarınızın gelişim alanlarını biliyor olmanız lazım. Aynı zamanda mesleki yetkinliklerini ve yatkınlıklarını da görmeniz gerekiyor. Bu süreç içinde hangi ülkede, hangi okulda, hangi bölümde okuyacağınıza da karar veriyor olmanız lazım. Eğitim dünyası herkese aynı muameleyi yapıyor. Ama aslında bizim öğrenme şekillerimiz ve bunları tekrarlayarak pekiştirme biçimlerimiz farklı. yirmi birinci yüzyılda tüm bu öğrenmenin yanı sıra bir de dijital dünyayı dengelemeniz gerekiyor. Özellikle öğrencinin extracurricular diye tanımladığımız diğer okul dışı faaliyetlerinin de neler olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Mesela müzik, sanat, spor veya drama, dans bunlardan en önemlileri. Bu extracurricular aktivitelerin, okul dışı aktivitelerin de bireyin gelişimi açısından doğru tercih edilmesi gerekiyor. Tüm bunları düzenledikten ve yaptıktan sonraki en önemli alan ise bireyin performans alanının belirlenmesi. Bireyler performans alanı olarak öğrencilik sonrasında temel olarak beş alanda faaliyet gösteriyorlar. Ya gerçekten girişimci olup kendi işlerini açıyorlar, ya profesyonel yönetici oluyorlar, bir yerde çalışıyorlar ya da araştırma geliştirme içinde yer alıp akademisyen olabiliyorlar. Bugün aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarında yer almak da bir başka performans alanı. Bunlardan sadece bir tanesini değil, belki birkaç tanesini birden yapıyor olabilirsiniz. O yüzden bireyin memnuniyet alanını arttırabilmek için performans alanını biliyor olmak lazım. Özellikle Z kuşağı bu anlamda en fazla sıkıntı çeken kuşak. Z kuşağı hakkında daha önce bahsetmiştim. Farklı bir kuşak. O yüzden çalışma alanları için gerçekten doğru alanların tespit edilmesi lazım. Stratejik yetenek yönetiminin de en önemli ajandalarından bir tanesi bu. Tüm bunları bilirken özellikle yirmi birinci yüzyılda hangi sektörlerin geliştiğini de bilmemiz gerekiyor. O yüzden stratejik yetenek yönetimi bilim haritalarını kullanarak dünyada bugün ve gelecekte hangi alanların ön plana çıkacağını söylüyor. Siz gerçek anlamda iki bin yirmi, iki bin otuz, iki bin elli, iki bin yüzleri düşünerek bu anlamda stratejik yetenek yönetimini kullanıp kendi hayatınızı biçimlendiriyor olmanız gerekiyor. Bu kadar büyük düşündükten sonraki en önemli ajanda ise bunları özellikle küçük planlar halinde takip edebilmek.
O yüzden biz üç, altı, on iki, yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki ay içindeki süreçleri üçer aylık süreçlerde takip ediyoruz. Bu vizyon çerçevesinde bireyin eksiklikleri belirleniyor ve aynı zamanda geliştirmesi gereken alanları Vygotsky'nin söylemine göre tamamlanması sağlanıyor. Tüm bunların asıl sebebi gerçekte bireyin daha faydalı hale gelip memnun olabileceği ve değer üretebileceği bir alanı bulmak. Birey bu sayede kendini tanıyarak kendi bulunduğu ortamla beraber daha iyi bir vizyon ve daha iyi bir gelecek gerçekleştirebiliyor. Biz tüm bu süreçler sırasında bireyin bireysel anlamdaki gelişimini de göz önünde bulunduruyoruz. Her birimizin gerçekte dört tane bedeni var. Fiziksel, duygusal, zihinsel ve inanç bedenlerimiz de dikkate alınarak stratejik yetenek yönetiminde birey gelişimine önem verecek bir yol haritası izleniyor. Bütün bu bireyin bireysel tarafları bakıldıktan sonra etrafındaki mikrosistem de göz önünde bulunduruluyor. Bu yüzden bu süreçte stratejik yetenek yönetimi aynı zamanda anne ve babalara da inanılmaz önemli bir yol haritası veriyor. Sadece çocuğunuzu anlamakla kalmıyorsunuz, çocuğun da aynı zamanda anne ve babasını anlamasını sağlayacak bir ortam yaratıyorsunuz. Bireysel yapının, mikro yapının dışında bir de etrafımızda daha büyük, bizi indirekt etkileyen bir makro sistem var. Makro sistem sosyoekonomik, politik, teknolojik, çevresel değişimleri anlatıyor. Finansal yeterlilikler, ekonomik farklılıklar, döviz farklılıkları bile birçok tercihimizi etkileyebiliyor. Biz bu süreçler içinde o yüzden öğrencinin hedeflerine göre burs oranlarını ve burs imkanlarını da düşünüyor ve buna göre yapılandırıyoruz. Özellikle ilkel beyin diye tanımladığımız korkular ve kaygıları da göz önünde bulunduruyoruz. Kısacası stratejik yetenek yönetimi bireyin I Q, E Q'sunu devreye alarak, onun ilkel beynini de göz önünde bulundurarak bireyi bir bütünsel olarak değerlendiriyor. Stratejik yetenek yönetimi yirmi birinci yüzyılda birey için veya anne babalar için kendi çocuklarına ellerinde bir referans noktası oluşturması adına çok önemli bir kaynak. Bu sadece fotoğraf çekmiyor. Aynı zamanda bireyin üç, altı, on iki, yirmi dört ay sonra ya da beş yıl sonraki süreçlerini de takip etme imkanı sağlıyor. Bu aslında bize gerçekten birey hakkında çok ciddi detaylı bir bilgi edinmemizi sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda onun geleceğinin daha iyi olması için yapılandırılmış bir sistem sunuyor. Videonun sonuna geldik. Bu konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa veya yorumunuz olursa yorumlar kısmından veya sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.